Orta tarafı boş bırakmamız gerekiyor.
Hiçbir şey yok. Bir de saygı ve göster.
Keyifli bir yol filmi aslında. 1200 kilometre yol kat edilerek Anadolu'nun çok değişik coğrafyalarından geçirerek çok güzel bir panorama sunuyor aslında öncelikle seyirciye. Onun dışında da iki tane halkın birbirini tanıma ve birbirini anlama sürecini de anlatıyor biraz. Bilmezlikten kaynaklanan ön yargıların aslında tamamen gereksiz olduğunu ve hani bu topraklarda aslında herkesin birbirine çok benzediğini biz kendimiz gittik gördük. Yani sadece film bunu anlatmıyor. Biz de bunu 60 kişi olarak yaşadık, gördük. Ve bizim için filmi çekmekten öte filmi çekerkenki yaşadığımız süreç de en az çekmek kadar heyecanlıydı ve bizim de doğuyu, batıyı, kuzeyi, güneyi anlamamız ve aslında hepimizin de aynı şey için uğraştığımızı fark etmemiz çok önemliydi.
Yangın Var neyi anlatıyor? Yangın Var gerçek bir hikayeden yola çıkıyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Trabzon'un Çayırbağ Beldesi'nin belediyesine bir itfaiye aracı hediye ediyor. Ve bir itfaiyeci de, yani Osman Sonant, Çayırbağ'ından, yaşadığı yerden, memleketinden kalkıp hayatında ilk defa Diyarbakır'a bu aracı almaya gidiyor. Buraya kadar olan her şey gerçek. Gerçekten de bu olay oldu. Olay değil, bu güzel bağlantı kurulmuş zamanında birkaç yıl önce. Biz dönüş yolculuğunda, yani Koşman itfaiye ile geri dönerken arabaya bir de Diyarbakırlı bir genç kız bindiriyoruz. Beraber yapıyorlar bu yolculuğu. Ve Trabzon'da da tabii yolda bir sürü şey yaşıyorlar. Hem birbirlerini tanıyorlar, hem kendilerini yeniden tanıyorlar. Hiç görmedikleri, bilmedikleri insanların ruh hallerini, duygularını da anlıyorlar. Trabzon'da da umuyoruz ki güzel bir biçimde bitiyor film.